Leyla.
Yaklaşma. Otur.
Kızgınız.
Tahmin edemeyeceğin kadar.
Leyla. Ben bunu yapmak zorundaydım.
Zorundaydın.
Sana bir söz vermiştim hatırlıyorsan. Bu işi bitireceğim diye.
Mükemmel bir yol bulmuşsun.
Ne yapsaydım? Hı? Halimi görmüyor musun Leyla? Zaten meslekten atılmışım, çamura battıkça batmışım. Şimdi de işlemediğim bir suçtan sabıkalıyım. Yani herifin çıkmasını bekleyebilecek olsam ya da o içerideyken size zarar gelmeyeceğini bilsem ya da çıktığında yakalayabileceğimden emin olsam sence bu duruma düşürür müyüm kendimi?
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşündün yani.
Düşündüm.
Düşündün. Ama bana tek kelime etmeyi bile akıl edemedin.
Engel olmaya çalışacaktın.
Neden?
Biliyorum çünkü seni, tanıyorum.
Yok yok Efe. Gerçekten neden? Hı? Tam düşündüğüm gibi işte. Ben sana söyleyeyim neden. Engel olurdum Efe. Çünkü ben de sevdiklerimi korurum. Engel olurdum Efe. Çünkü buradan sağ çıkamama ihtimalim var. Üstelik sadece sen de değil abim de. Engel olurdum Efe. Çünkü o kılıcı yakalasanız bile yakalanma ihtimaliniz var. Yakalanınca da bir ömür boyu burada kalma ihtimaliniz var. Yani Efe sen bana bilerek söylemedin. Çünkü gayet iyi biliyorsun. Sensiz yaşamaktansa kafamın üstünde mermiler uçmasına razıyım ben. Dokunma, bitmedi daha lafım. Sen bensiz bir ömür boyu yaşamayı göze almışsın. Eyvallah. Ama daha kötüsü ne biliyor musun? Benim sensiz yaşayamayacağıma inanmışsın Efe.
Leyla ne olur yapma böyle ya. Ne olur bırakma.
Bırak. Bırak Efe, bırak.
Bırakmayacağım.
Efe sen beni hep bıraktın ki. Sen beni hep bıraktın. Sen her elimi tuttuğunda bıraktın. Bana her sarıldığında beni bıraktın Efe. Ama ben seni anladım. Yemin ederim ben seni her seferinde bir şekilde anladım. Dedim ki bu adam böyle dedim ya. Bu adam böyle böyle kabul et. Seviyor ama korkuyor dedim. Seviyor ama bizi korumak için bunu yapmak zorunda dedim. Yemin ederim sana seni her seferinde bir şekilde anladım. Ben seni anladım ama o anlayamaz.
Sen hamile.
Ben seni anladım Efe ama bir çocuk bunu anlayamaz. Ben de yaşadım çünkü aynısını. Ben babamla aynı evin içinde onsuz yaşadım. yirmi beş yılımı aldı, yirmi beş. Onu affetmek yirmi beş yılımı aldı. Bak, bak nasıl bir insana dönüştüm. Hırçın, güvensiz, saldırgan. En kötüsü de mutsuz. Ay seni tanıyana kadar. Seni sevene kadar. Ama ben çocuğuma bunu yapamam Efe. Ben çocuğumu babasız büyütemem. Çünkü o anlamaz. Baban seni sevdiği için, seni korumak için yaptı bunları desem anlamaz. Sen de gayet iyi biliyorsun değil mi? Ne demek istediğimi sen de gayet iyi biliyorsun. Çünkü sen de aynı evin içinde babasız yaşadın. O yüzden sevinmedin bile. Korktun çünkü. Baba olmaktan korktun çünkü. Çünkü baba olmak demek her zaman ailenin yanında olmak demek. Ki sen söz veremezsin. Baba olmak demek sevgini göstermek demek. Sen de bunu pek beceremezsin.
Leyla.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ben gayet iyi biliyorum Efe. Ben gayet iyi biliyorum. Ben buraya gelmeden önce de biliyordum zaten. Sırf halde istedi diye geldim. Yoksa inan ruhum bile duymadan ben bu işi hallederdim. Ama iyi oldu. Vicdanım rahatladı. Sayende tekrardan emin oldum bu çocuğu doğurmamanın en doğru kararı oldu.
Leyla.
Söyle. Sen haklıydın Efe. Bak. Bizden olmaz. Olmuyor. Sen haklıydın. Ben çok zorladım. Özür dilerim.
Leyla çok seviyorum seni. Gerçekten çok seviyorum.
Bırak artık, bırak.
Seni çok seviyorum. Hep çok seveceğim seni. Seni çok seviyorum. Sana da o çocuğa da hep bakacağım, tamam mı? Seni de o çocuğu da yalnız bırakmayacağım hiçbir zaman, tamam mı? İkinizi de hiç bırakmayacağım. İkinizi de çok seviyorum. Söz bırakmayacağım sizi. Hiç bırakmayacağım. Söz.
Allah'ım ne olur bu çocuk bize benzemesin ya.